Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Ebru Şallı ile üç yıldır evli olduğu Uğur Akkuş arasında geçtiğimiz günlerde tatsız bir olay yaşandı. Emirgan'da trafikte seyir halindeyken başlayan tartışmanın fiziksel şiddete dönüştüğü öğrenildi. Eşini darp ettiği sırada yan araçtaki çiftin otomobilin önünü keserek müdahalesiyle araçtan kurtarılan Şallı ağlama krizi geçirdi. Olay yerinden hızla uzaklaşan Akkuş sınırlı tavırlarıyla dikkat çekerken modeli bir mekana götüren vatandaşlar ambulans çağırdı. Sağlık kontrolü yapılırken mekana polis memurları çağrıldı. İfadesi alınan Şallı'nın şikayetçi değilim, o benim kocam dediği öğrenildi. Model taksiye binerek Emirgan'dan ayrıldı. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.